Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere, yani başlıktan anladığınız üzere ben zorla evlilik. Az önceki baskın için çok özür dilerim diyecektim ki yine baskına uğradım arkadaşlar. <laughs> Kardeşim tarafından. Ben elemeden yine baskına uğradım arkadaşlar. Ben de baskınlar bitmiyor yani. Neyse arkadaşlar. Zorla Evlilik diye bir seri çekeceğim arkadaşlar ben. Çok güzel bir seri. Bir dakika bekleyin. Başrol karakterlerimiz bunlar. Evet, kardeşim burada yine değişik şeyler yapıyor. Değişik hareketler. Neyse. Ana karakterlerimiz bunlar. Ben bu karakterleri yaptım arkadaşlar. Önceden yaptım. Çünkü Melek. Çünkü arkadaşlar bu seri neden, ay bir dakika, ben <laughs> yine videoyu durdurmak zorunda kaldığım için nerede kalmıştım? Arkadaşlar başrol karakterleri yaptım çünkü arkadaşlar başrol karakterleri yapsaydım yani video içinde ben başrol karakterler için ne hızlı konuştum ama başrol karakterler için arkadaşlar ben bayağı bir uğraşıyorum yani arkadaşlar. Bayağı saç modeli falan deniyorum. Neyse arkadaşlar. Dün de bir post atmıştım yeni karakterimiz diye. Melek. Başrol karakterler için bayağı bir saç modeli denediğim için falan. Videonun içinde onu yapsaydım bayağı bir uzun olurdu arkadaşlar. Ben yani çok seçkin bir insanım. Yani seçkin insan derken yani saçlar konusunda kararsız bir insanım işte o konuda yani. Her neyse arkadaşlar, kardeşimi gönderdim. Onun için onunla hiç video çekemiyordum. Dedim ki geldim. Neyse arkadaşlar, şimdi olayı anlatıyorum. Şimdi bu kızın annesi ve babası kahverengi saçlı olduğu için bu kızı hiç istemiyorlar. Yani bu kızı istemiyorlar. Bu kızın bir tane abisi var. Annesi ve babasıyla yine kahverengi saçlı ama kardeşini çok istiyor, tamam mı? Şimdi sonrasını görürsünüz arkadaşlar. Yani hem buna aile yapmalıyız hem de buna aile yapmalıyız, tamam mı? Şimdi karakter oluşturma yerinden hemen ailemizi yapalım. Ailelerimizi yapalım daha doğrusu.
Açıl artık. Bu esmer kızın da. Artık neyse. Şöyle diğer karakterlerimiz gördünüz ya. Neyse şimdi ay bir dakika. Şöyle yaşlı suratı. Tenleri açık olmalı. Şöyle. İlk annesini yapalım. Annesi için bir saç seçmiştik. Bu arada arkadaşlar bu kızın annesi, tamam mı? Ay bir dakika, ben burada mı? Bak bu. Bu esmer olacak şimdi şöyle. Esmer neydi ya? Şöyle işte. Kahverengi saçlı. Şöyle şöyle olsun ya da. Böyle yüzü olacak. İyi ya bunun şeyi. Ay. Heh. Buradan annemiz için bir tane kıyafet seçelim. Bu. <laughs> Böyle anne için böyle bir kıyafet seçilir yani. Ay tövbe tövbe estağfurullah. Anneye bak lan. Ay, şimdi. Buradan seçemeyeceğiz belki. Bak bunu koyarım bir tane. Bir de bunlar yani çok zengin değiller. Zengin birine satacaklar, tamam mı, kızlarını? Aa, ben neden satacaklarını söyledim. Annemiz zengin değilse o zaman kötü olmalı. Şöyle yani. Ay. Ya da bir dakika şu. Ya da şu. Ciddi bir anne yani. Yok bence bu olsun kıyafetim. Tamam. Kötü anne yapılışım peki. Şöyle yine düzeltelim. Teni. Ay bir dakika. Ay dondu mu oyunum benim? Ay yok donmamış. Ama benim altım donmuş. Alt kısmı donmuş arkadaşlar. Neyse. Şöyle babamızın da saçı.
Şu olsun. Babamız da kötü olacak birazcık. Gözleri tamam. Bu da tamam. Şuradan mı seçsek diyeceğim de yok. Iy. Babamıza bakalım. Yalnız gerçekten. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Babası için ne yani yapabilir? <laughs> Gülmem tutuyor. Ay bak anneye bunu yapsaydık var ya. Baba şu olsun. Böyle. Olsun ya. Kötü zaten. Baba da kötü. Onun için böyle olsun. Yalnız boyları kısa arkadaşlar. O biraz kötü. Neyse şimdi oğlanımızın yapıyoruz, tamam mı? Annesi. Bunun annesi iyi bir anne olacak, tamam mı? İyi bir anne. Bir de zengin olacak ya, onun için biraz güzel yapmalıyız. Bu iyi bence. Annesinin saçı böyle mi olsa böyle mi? Böyle olsun annesinin saçı. Ay burnu büyük ya, bir dakika. Şöyle yapalım. Kıyafet olarak da güzel bir kıyafet seçmeliyiz şimdi. Bak ona bunu giyindirmek lazım diye diğer anneye. Bu annemiz iyi olacak, tamam mı? İyi anne. Bu ya gerçekten bu. Bu yani bu. Bir de yüzünü kırış eklemeyelim şimdi, bu zengin ya. Böyle yüzünde kırış olmasın. Tamam mı? Zengin olduğu için yüzünde kırış olmayacak. Ay. Kremler falan işte. İyi ya bu. Bu biraz kötü anne gibi olmadı mı? <laughs> Babamız.
Babamız da düzenli olacak, tamam mı? Birazcık. Bu iyi. Şöyle. Gözleri falan iyi. Kaşları rengini yapalım. Adam şimdi zengin ya, onun için şöyle bir kıyafet olsun. Ya da şöyle. Bu ya, bu. Ya da bir dakika, şu nasıl? Evet bu yani. Zengin baba bu. Zengin ve iyi baba bu. Gerçekten. Bunu seçelim. Şimdi kızımızın abisini yapıyoruz. Abi de yakışıklı olacak. Yakışıklı. Şöyle saçları olacak. Şöyle güzel ya abimiz. Abimiz iyi ya. İyi birisi böyle. İyi. Çok iyi. Tamam. Ay. Tövbe estağfurullah. Neydi ya? <laughs> Yazılım güncellemesi ne yapayım? Aa, oyun döndü. Senin. Neyse arkadaşlar. Ben bu oyunu düzelteyim. Videoyu kapattığım gibi düzeldi gerçekten ya. Nasıl bir şans bu ya? Abi de böyle üniversitede okuduğu için yani böyle. Yok be. Bu iyice kötü abi oldu. <laughs> Şuradan bir kıyafet vardı ya. Bunu mu yapsak? Evet abi bu. Abi bu, evet. Abimiz de bu. Şimdi diğerinde abisi mi olsun yoksa kız kardeşi mi olsun? Kız kardeşi olsun. Kız karakter yapmayı seviyorum onun için. Ay. Ay bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Teni böyle kaldı. Aa. Heh, tamam oldu. Altı yani hareket etmiyor arkadaşlar.
Saçımız böyle mi olsa? Zengin yani. Zengin saçı. Bir tek bu böyle olsun. Burnunu böyle güzel yapalım ya. Şöyle güzel bir burun. Mükemmel ötesi bir burun arkadaşlar. Tamam, kızımızı mükemmel ötesi yapmalıyız ya. Yaptık gerçekten. Mükemmel ötesi yaptık bu kızı. Zengin bir kız vibe'ı veriyor. Şimdi zengin kız kıyafeti. Şöyle etekli bir kıyafet olsun. Ama kötü abla olmayacak şimdi. Bu da iyi olacak. Oğlan ailesi full iyi yani. Bak kız böyleydiyse abla da böyle olsun. Tamam mı? İyi mi? İyi bence de biraz daha bakın. Ay da ben bu kıyafeti çok seviyorum. Şu kıyafeti çok seviyorum. Ama zengin kızı vibe'ı vermesi için böyle olacak. Tamam, karakter hazırlama falan bitti. Şimdi zaten şeyin evi hazır. Hazır evi aldım zaten. Kötü ailenin evi hazır. Kızın ailesinin evi hazır. Şimdi zengin ailenin evini yapacağız sizlerle birlikte. Woohoo. Aa, 13 dakika olmuş. 13 dakika. Aha, 13 dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar 13 dakika olduğu için burada bir sabırlaşalım, tamam mı? Part 2'si hemen gelecek, tamam mı? Part 2'si hemen gelecek. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdilik Damla hamile mi falan. Damla ve diğer eşi hikayelerini şimdilik devam etmeyeceğiz. Zorla Evlilik serimiz bayağı bir uzun olacak. Bu serimiz bittiğinden sonra online yine devam edeceğiz bu arada arkadaşlar. Çok güzel bir seri olacak. Hala arkadaşlar hikayesini yazmadım ama zaten oynarken benim aklıma 1500 tane şey geliyor gerçekten. Hikayesini normalde yazamıyorum. Yazmaya çalışıyorum, gelmiyor aklıma ama oynarken aklıma bir sürü şey geliyor. Neyse, oynarken yine yaparız. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.